Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Yeni yılla birlikte ceza infaz sisteminde değişim rüzgarı esmeye başladı. Daha önce M H P'li Feti Yıldız'ın da dile getirdiği ve uzun süredir hukuk çevrelerinde tartışılan infaz uygulamalarının sadeleştirilmesi ve daha anlaşılır hale getirilmesine yönelik çalışmalar somut bir aşamaya taşınıyor. İnfazda eşitliğin sağlanmasını amaçlayan yeni düzenlemenin, kalıcı ve adil bir yapı oluşturması hedefleniyor. A K Parti ve M H P'nin yanı sıra diğer partilerin de destek verdiği çalışmanın, yakında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündemine gelmesi planlanıyor. AK Parti kurmayları, yapılacak düzenlemenin aşamalı şekilde ele alınacağını ve ilk etapta farklı suç türleri için uygulanan infaz süreleri arasındaki dengesizliğin giderileceğini ifade ediyor. Mevcut sistemde adli suçlardan hüküm giyenler cezasının yarısını cezaevinde geçirdikten sonra şartlı salıverilmeden yararlanabiliyor. Terör suçları ve cinsel suçlarda bu oran dörtte üçe, bazı suçlarda ise üçte ikiye kadar çıkıyor. Yeni düzenleme ile bu oranların mümkün olduğunca eşitlenmesi amaçlanıyor. Ancak toplum vicdanını derinden yaralayan suçlar iddialara göre yine bu kapsamın dışında tutulacak. Kadına, çocuğa ve aile bireylerine yönelik ağır suçlar ile cinsel dokunulmazlığa karşı işlenen fiillerde daha yüksek infaz oranlarının korunması planlanıyor. Bu suçlar için tahliye kapısının erken açılmayacağı özellikle vurgulanıyor. Aynı suçu işleyip benzer cezalar alan hükümlülerin, yalnızca yargılandıkları tarihler nedeniyle farklı infaz rejimlerine tabi tutulmasının adalet duygusunu zedelediği belirtiliyor. Bu nedenle infazın genel olarak yarı oranında uygulanması fikri ağırlık kazanmış durumda. Söz konusu düzenleme yasalaşırsa, on yıl hapis cezası alan bir hükümlü, beş yıl cezaevinde kaldıktan sonra kalan süresini dışarıda geçirebilecek. Bu süreden denetimli serbestlik süreleri ayrıca düşülecek. Bu sayede şu anda cezaevinde bulunan ve cezasının yüzde ellisini tamamlamış olan hükümlüler için de tahliye imkanı doğmuş olacak. Kanalımıza abone olun, gerçek haberleri kaçırmayın. Hoşça kalın.